Bırakın beni, girmem lazım.
Hey, ne oluyor? Nereye? Bir dakika, burası benim.
Bırakın diyorum size.
Nereye gidiyorsunuz?
Bırakın.
Durun.
Ben seni daha sonra arayacağım, bir dakika.
Diyorum size. Defolun gidin başımdan. Bırakın beni. Bırakın diyorum.
Nedir bu gürültü? Ne oluyor?
Sen ne biçim bir insansın? Benden ne istiyorsun? Ne dediysen yaptım. Beni cinayetlere ortak ediyorsun. Niçin?
Sakin ol Yakup Efe. Bunlar hak ettiğinin çok altında. Sen ağabeye gidersin. Miroğlu'na sığınırsın.
Ne sığınması ya? Sana söyledim.
Bak. Burada bir daha bağırırsan ses tellerini keserim.
Beni rahat bırak artık. Para dedin, razı oldum. Artık bitsin bu çile. İş adamıyım ben. Dünya kadar sorunum var. 20 bin insan çalıştırıyorum. Sorumluluklarım var.
Boşuna çeneni yorma. O hergele ölecek. Sen artık cinayetin suç ortağısın. Hiç şansın yok. Artık benimle benim arzu ettiğim şekilde işbirliği yapacaksın. Cinayetten yargılandığını bir düşün. Efe ailesine itibar sağlayan şartlar ve çevreler bir anda ters dönecek. Unutma bunu. Hem rezil olacaksın, hem de yok olacaksın. Evet.
Ayhan Bey geldiler.
Ha. Buyursun.
Buyurun Ayhan Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Yakup Bey.
Yakup Bey, buyurun.
Ayhan Bey lütfen.